Selam arkadaşlar, ikinci video ile karşınızdayım. Şimdi konuya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çembersel hareketin uygulama alanlarına geçtik. Şimdi yatay ve düşey düzlemdeki uygulama alanlarını kontrol edeceğiz. Bak burası önemli. Çembersel hareket yapan cismin hangi düzlemde çembersel hareket yaptığı bizim için çok önemli. Soruda ilk okumamız gereken şey çembersel hareket yapıyor fakat yatay düzlemde mi, düşey düzlemde mi? Bu bizim için çok önemli. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi yatay düzlemde çembersel hareket yapan bir cismin ağırlığı zemin tarafından dengelendiğinden dolayı cismin ipi germesi için kütlesinin hiçbir etkisi yok. O yüzden cisim nerede olursa olsun, hangi noktada olursa olsun, cisim her noktadayken ip gerilmesinin büyüklüğü sadece merkezcil kuvvet kadar. Burada merkezcil kuvvetin çizgisel hızlı formülü verilmiş ama ben diğer formülü de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Diğer formülümde M W kare çarpı R. İkisi de kullanışlı ama ip gerilmeli sorularda ben yine her zamanki gibi açısal hızlı olan formülü tavsiye ediyorum. Çünkü çizgisel hızı bulabilmem için tekrar benim çizgisel hızı açısal hız çarpı yarıçap yapıp bir ek işlem daha yapmam gerekecek. Bu sorularda aynı nokta etrafında dönen cisimler verileceği için periyotları yani açısal hızları eşit olacağı için ikinci formül her zaman işlem kolaylığı sağlayacak. Evet, şimdi bununla ilgili bir soru kalıbımıza geçiyoruz. Bu soru kalıbında hem soruyu anlatacağım hem de özellikleri bir tekrar etmiş olacağız. O noktası etrafında dönen X, Y cisimlerinin iplerinin gerilmelerini sormuş. Burada kinetik enerjilerinin birbirine eşit olduğunu soruyor. Bak bu çift basamaklı bir soru. Hem kinetik enerjiyi kullanacağım hem de çizgisel hız, açısal hız kavramlarını kullanarak merkezi kuvvet yardımıyla ip gerilmelerini bulacağım. O noktası etrafında dönen X ve Y cisimlerinin merkezcil kuvvetlerini yazalım. Buradan dışarıya doğru bir Fx merkezcil kuvveti, buradan da dışarıya doğru bir Fy merkezcil kuvveti etki ediyor. Aslında merkezcil kuvvetin yönü iç kısma doğru. Fakat biz bu denklemleri kullanılabilir hale getirebilmek için merkezcil kuvvetin yönünün ters yönünde bir olan kuvvet, merkez kaç kuvveti denen bir kuvveti gösteriyoruz. Ama unutmayın, fiziksel olarak merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yok. Diğer hatırlayacağımız bilgi, aynı nokta etrafında dönen cisimlerin periyotları, yani doğal olarak açısal hızları birbirlerine eşitti. Çizgisel hız ise açısal hız çarpı uzaklıktı. Yani X cisminin çemberin merkezine ya da hareketin merkezine uzaklığı 2R, o zaman hızına 2V dedim. Y cisminin merkeze olan uzaklığı 3R, o zaman bunun da hızına 3V dedim. Şimdi şu kinetik enerjilerinin eşitliği durumundan hemen bir kütlelerini hesaplayalım. Kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv kareydi. Yani 1 bölü 2 Mx çarpı 4v'nin karesi eşittir. Aynısını y için yazıyorum. 1 bölü 2 my çarpı 9v'nin karesini. Ben buradan kütleleri oranını 9m'e şuradan 4m diye bulabiliyorum. Hemen buradan kütlelerini bulmuş oldum. 4m'e, pardon şuraya 9m yazıyorum. 9m'e 4m diye buldum. Hemen ikinci basamağımıza geçerek artık bulabilirim. Merkezcil kuvveti kullanacağım. Merkezcil kuvvet için ben hep diyorum ki size MW kare çarpı R'yi kullanalım. O zaman Fx için yazalım hemen. Fx için 9M W kare çarpı 2R. Aynısını Fy için yapalım. 4M W kare çarpı 3R çıktı. Matematiksel rakam olarak baktığımda 9 çarpı 2'den burası 18. Y'yi kontrol ettiğimde 4 çarpı 3'ten burası 12 çıktı. Şimdi fiziksel denge gereği sola etkeden kuvvetler sağ etkeden kuvvetleri eşit. Yani T1 ip gerilmesini oluşturan kuvvetler sağ tarafa doğru etkeden Fx'e Fy. Yani T1 aslında benim için Fx artı Fy demek. Hemen matematiksel değerlerini yazalım. 1'e 12, 1'e 18. Yani T1 30 büyüklüğünde bir kuvvet çıkacak. Hemen T2'nin kontrolünü yapıyorum. Yani şu T2'nin gerilmesini sağlayan kuvvet ise sağımdaki kalan sadece Fy kadardır. Ben Fy'yi de biraz önce 12 olarak bulmuştum. O zaman T1 bölü T2 aslında 30 bölü 12'dir diyebilirim. 30 bölü 12. Ben bunu sadeleştirirsem 6'ya böldüğümde ikisini de 5'e 2 cevabına ulaştım. Ama soru bize burada T1 bölü T2 yerine T2 bölü T1'i sormuş. O yüzden dikkatli oluyoruz ve cevabımız 2 bölü 5 olarak işaretleniyor. Evet, anlık hız veya da anlık ivme ile bulacağımız soru türlerine geçiyoruz. Bir cismin ortalama ivmesi nedir denildiğinde ortalama ivme hız değişimi bölü süredir. Mesela bu 90 derecenin örneğini verdim. Cismin ilk hızı, cismin son hızı 90 derece döndüğünde geldiği konum. Ben hız değişimini bulmak istiyorsam son hız aynen kalıyordu. İlk hızı ters çevirip ucuna eklediğimde hız değişimini bulabiliyordum. Hız değişimi vektörel büyüklük olduğu için bu işlemleri vektör olarak yapacağım. Süre geçen süreydi. Bunun periyodunun tamamına t diyorum ama 90 derece geçtiği için t bölü 4 oluyor. Yani ben burada yerine yazdığımda hız değişimi V ve açı 90 derece olduğu için V kök 2, süre periyodunun 4'te 1'i. O zaman bu cismin 90 derece döndüğündeki ortalama ivmesi nedir denildiğinde 4 kök 2 bölü t diyebiliyorum. Hemen bunu örnekleyelim. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin KL arasında, K'dan L'ye gelirkenki ortalama ivmesinin KM arasında. Şimdi Cisim çembersel hareket yaparken şu hız vektörleri hep aynı olacak şekilde yoluna devam etti. Bunun periyoduna T dediğimde K'dan L'ye 60 derece tararsa, yani T'yi 360 derece tarama olarak düşünürsem K'dan L'ye geldiğinde T bölü 6 kadar gitmiş oluyor. Ama K'dan M'ye geldiğinde T bölü 2 kadarlık süre geçmiş oluyor. Şimdi L noktası için hemen işlemimizi yapalım. Son hız eksi ilk hızdı. Hemen ben diyorum ki son hız aynen kalsın. İlk hızı ters çevirip eklediğimde şu işlemi yaparsam burayı uzattım. 90 derece, şurası 30, şu açı her zaman dik 90. Yani ilk durumda KL arasını kontrol ettiğimde iki hız vektörü arasındaki açının 120 derece olduğunu ve eşit büyüklükteki iki kuvvet hız, vektörel büyüklük olarak bahsediyorum. Açı 120 derece ise değişimi bir tanesine eşit. Yani 120 derecede eşit büyüklükteki iki kuvvet varsa açı 120 ise bir tanesi kadar. O zaman oradaki ortalama ivmesini bulurken hız değişimi V kadar, geçen süre T bölü 6 kadar, yani 6V bölü T'dir diyebiliyorum. Şimdi aynı işlemi M noktası için yapalım. İlk hızımız, son hızımız, son hızı ters çevirip ucuna eklediğimde bu sefer KM arasındaki hız değişimi nedir diye kontrol edersem 2V kadarlık bir hız değişimi olacak. İvme hız değişimi yani 2V bölü geçen süre yani T bölü 2. Burayı da düzenlediğimde 4V bölü T değerini elde ettim. Soru A1'in A2'ye oranıydı. 6V bölü T'nin 4V bölü T'ye oranı 6 bölü 4'ten 3 bölü 2 olarak çıkacak. Evet, artık uygulamalı kısımlara geldik. Sürtünmeli viraj. Burada formüllerin hızlıca ispatlarını yaparak ilerleyeceğiz. Bir araç bir merkez etrafında çembersel hareket yapıyorsa içeriye doğru etki eden sürtünme kuvvetini dengeleyecek dışarıya doğru bir merkez kaç kuvveti olmalı. Minimum şartım sürtünme kuvveti büyük eşit merkezcil kuvveti olmalı. Merkezcil kuvvetin büyüklüğü daha fazlaysa araç takla atıyor. O zaman maksimum hız koşulu bunların birbirine eşit olduğu durumdur. Sürtünmemizin formülü K çarpı M çarpı G. Merkezcilimizin formülü de M V kare bölü R. Burada hemen M'ler gittiğinde V kare eşittir KGR ya da karga diyebiliyoruz. Şimdi bu soruların şöyle bir güzelliği var. Sürtünmeli viraj ya da sürtünme yoksa eğimli viraj. Eğimli virajda da sürtünme olmadığı için K'nın yani sürtünme katsayısının görevini eğim açısı sağlayacak. Yani formülleri aklımızda tutarken birini bilsek diğerini yerine yazabiliriz. Sürtünmeli virajda KGR, eğimli virajda K gelecek, yerine tanjant alfası gelecek.
Hemen bir tane sorumuz bakalım. Bir otomobil tekerlekleriyle arasındaki katsayının 0,8 olduğu bir yolda 200 metrelik yarıçaplı yolu güvenle dönebileceği hızı soruyor. Evet, formülümüz V kare eşittir K, G, R idi. Yerine yazalım hemen. Sürtünme katsayısı 0,8, G'si yerçekimi ivmesi 10, R'si 200 metre dedik. O zaman burası için V kare eşittir işlemi yaptık. Bunu götürdü. 8 çarpı 200 1600 yaptı. O zaman bunun V'si 40 metre bölü saniye yapacak. Yani direkt formül uygulama soruları V kare eşittir KGR ile çözebiliyorum. İkinci soru tipimiz işte biraz önce bahsettiğim eğimli viraj veya silindir. Eğimli virajda da yine dediğim gibi bak biraz önceki formülü düzenlediğimde yerine geliyor. Yani V kare eşittir K yerine tanjant alfa çarpı G çarpı R'yi kullanabiliyorum. Yani böyle bir soru geldiğinde K yerine eğim açısını kullanacağız. Ama silindirde kontrol etmemiz gereken bir şey var. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Sistem dengedeyse eğer silindirin içerisindeki duran cismin aşağıya doğru olan ağırlığı şöyle göstereyim. Aşağıya doğru olan ağırlığını yukarıya doğru olan sürtünme kuvveti dengeliyor. Yani sen sürtünme kuvvetini MG'ye eşitlediğin durumda bu cismi döndürürsen o cisim düşmez. Ama ne yaparsan yap sürtünme kuvvetini burada belirli bir değerden sonra arttıramıyorsun. Çünkü sürtünme kuvvetinin alabileceği değer MG'ye kadar. Sürtünme kuvveti cismi hareket ettiren bir kuvvet değil. Yani sen burada sürtünme kuvvetinin artması için K'yı arttırabilirsin, dönme hızını arttırabilirsin, bir sürü etken yapabilir. O sürtünme kuvvetini değil, sürtünme kuvvetinin maksimum değerini arttırır. Sürtünme kuvvetinin aldığı değer cisim dengede ise cismin ağırlığı kadardır. Ve burada yine kırmızıyla yazacağım. Dikkat edin bak önemli. Sürtünme kuvvetinin formülü sürtünme katsayısı çarpı sürtünmeli zemine yapılan dik etki bak. Dik etki. Bunu şöyle ezberliyor genellikle öğrenciler. N yerine mg yazıyor. Burada bu cismin sürtünme kuvvetini oluşturan kuvvet cismin ağırlığı değil. Dönen cisme merkezden dışarıya doğru etki eden merkez kaç yani merkezcil kuvvete eşit zıt yönlü büyük. Yani bu soruda sürtünme kuvvetini bulurken ben K çarpı F merkezcil yapacağım. Bu bana sürtünme kuvvetini verecek. Cismin ağırlığı zaten benim dengelemeye çalıştığım kuvvet olacak. Evet, hemen bir eğimli viraj sorusu. Ne dedik? Eğer sürtünme yoksa V kare eşittir. O eşit eğim açısı sağladı. Tanjant alfa çarpı G çarpı R. Şimdi burada tanjant alfayı hepimiz biliyoruz ama ben yine de hatırlatayım. Sin alfa bölü Cos alfa ile buluyorum. Buradaki açımız 53 derece olduğu için sin 53 yani 0,8'in cos 53 yani 0,6'ya oranı dediğimde buradan eğimi 4 bölü 3 olarak bulduk. Hemen yerine yazalım. V kare eşittir 4 bölü 3 G'si 10, R yerine de eğrilik yarıçapını yani eğimini 270 derece vermiş. Hemen buradan işlemi yaptım. 3, 270'i 90 yaptı. 40 çarpı 90 V kare eşittir 3600. Yani V eşittir buradan 60 metre bölü saniye cevabına ulaşmış oldum. Evet, yine dediğim gibi sayısal sorular kolaydır. Önermeli sorular, şıklı sorular birazcık daha zahmetlidir. Önce sayısal sorularınızın hepsini bitirin. Daha sonra önermeli sorulara geçin. Kütlesi 900 kilogram olan bir otomobil 150 metre yarıçaplı sürtünmesiz virajda 30 metre bölü saniyelik hızla gidiyormuş. Yani neydi formülüm? V kare eşittir tanjant alfa çarpı G çarpı R. Hızı 30, yani diyorum ki 900 eşittir tanjant alfa çarpı G'si 10, R'si 150. Yani ben buradan tan alfayı yani eğimini 900 bölü 1500 bulabiliyorum. Sadeleştirdiğimde hemen burasının tan alfayı 9 bölü 15 yani 3 bölü 5 olarak elde ettim. Yani 0,6 yaptım. Etkeden merkezcil kuvvet. Merkezcil kuvvet M V kare bölü R idi. Bunun kütlesi 900. Bunun hızını 30 vermiş. 900 bölü R'si verilmiş 150. Evet, şu 900'de şu 150'yi sadeleştirdim. 6, 6 çarpı 900 merkezcil kuvvetimizi 5400 olarak bulduk. Merkezcil ivme A eşittir V kare bölü R idi. Hızı 30, 30'un karesi 900 bölü R'si 150. Hemen 900 bölü 150'den 6 metre bölü saniye kare olarak da merkez ivmesini bulmuş olduk. Evet, biraz önce bahsettiğimiz o silindir soruları bak. Tekrar edelim hemen. Hem tekrarını yapmış olalım. Cismin aşağıya doğru bir ağırlığı, merkezden dışarıya doğru bir merkezcil kuvveti ama cismi dengede tutan yukarıya doğru bir sürtünme kuvveti. Ne diyoruz? Sürtünme kuvveti neye eşit olmalı? MG'ye. Anca bu şartla dengede kalıyor. O zaman sürtünme kuvvetinin formülünü de hemen hızlıca tekrar hatırlatıyorum. K çarpı MG değil, K çarpı N. Buradaki N de merkezcil kuvvet, yani sürtünme kuvveti. K çarpı F merkezcil.
Şimdi sorumuzu hemen okuyalım. Sürtünme katsayısını vermiş, açısal hızı soruyor. O zaman ben merkezcilin açısal hızlı olan formülüyle bunu çözeceğim. Yani şöyle diyorum hemen. Sürtünme kuvveti eşittir K çarpı M W kare çarpı R. Bu neye eşitmiş sistem dengede olduğu için? M G'ye bak. M'lerin hiçbir önemi kalmadı. Açısal hızı soruyor. Onu yalnız bırakalım. W kare eşittir G bölü K çarpı R haline geldi. G yerine 10 yazdım. K'sı 0.4. R'si ne hemen burası için yazacağız. Bu soruda R'yi vermeyi unutmuşuz. Hemen R'nin de 1 metre olduğunu yazalım. Hemen R yerine de 1 yazdığımızda düzenlersek burayı 100 bölü 4 haline getiririm. Yani 25 yapar. O zaman bunun açısal hızı 5 radyan bölü saniyedir diyebiliriz. Evet, masa sorularına geldik. Bu sistemde ise bir masa ortasında bir delik açılarak iple bağlanıyor. Fakat buradaki olayımız şu. Ben üstteki cismi döndürüyorum. Alttaki cisim aşağıya da yukarıya doğru hareket etmeden dengede kalıyor. O zaman sistem dengede ise bunun aşağıya doğru olan ağırlığı yani MG'si hemen üstündeki ip gerilmesine eşit olmalı. Yani sistem dengede, bir eylemsizlik yok. T eşittir aşağıdaki MG'yi dedim. Yukarıda da aynı şekilde yatay düzlemde yapılan çembersel hareketli cisim nerede olursa olsun ip gerilmesi merkezcil kuvvete eşitti. T eşittir merkezcil kuvvet diyorum. Yani ben burayı özetlediğimde aslındaki olayım şu. Yukarıdaki cisme x, aşağıdaki cisme y dersem x'in merkezcil kuvveti y'nin ağırlığına eşit olduğu durumda sistem ancak dengede kalabiliyor. X'e etki eden merkezcil kuvvet T kadar, y'nin ağırlığı T kadar. O zaman x'in merkezcil kuvveti y'nin ağırlığına eşit olduğu durumda sistem dengede. Hemen örnekleyelim bununla ilgili. Bak çakallığa bak, hemen 40 santimetre. Bak unutma, santimetreyi gördün, hemen onu metreye çevir. Hiçbir zaman unutma. Y'nin aşağıya doğru olan ağırlığı my çarpı g, x'in dışarıya doğru olan merkezcil kuvvetine eşit olmalı. O zaman x'e etki eden merkezcil kuvveti y'nin ağırlığına eşitlediğimde mx çarpı açısal hız verildiği için açısal hızlı formülü kullanacağım. W kare yani 25 çarpı R 0.4 eşittir my çarpı g yerine de 10 yazıyoruz. Yani mx çarpı 10 eşittir my çarpı 10. Bunların oranından zaten cevabımızın 1 geldiğini görebiliyoruz. Burada hangi formülü kullandım diye soruyorsanız bak tekrar ediyorum, açısal hız varsa m w kare çarpı r'yi yani merkezcil kuvvetini my çarpı g'ye eşitledim.
Evet, yatay tabla sorularına geldik. Şimdi tablolarda sürtünmeli sorular olacak. Ya sürtünmeli olacak, cisim dengede kalacak ya da sürtünmeli olacak, bir ip yardımıyla ip gerilmesini soracak. Burası için hiçbir şey değişmiyor. Siz etki eden kuvvetleri yazmanız halinde bu soruları çok rahat çözüyorsunuz. Bir cisim şekildeki gibi sürtünmeli ipsiz şekilde dönüyorsa dışarıya doğru etki eden kuvvetim merkezcil, bunu dengeleyen kuvvetim sürtünme. Eğer etki eden merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetine eşitse sistem dengede kalıyor. Ama bu durumda iple bağladığımda merkezcil kuvvetim daha da büyük olabilir ama ilk şekilde merkezcil büyük olsa cisim savrulurdu, düşerdi. Ama burada ip bunu tutacak. Yine aynı şekilde dışarıya doğru bir merkezcil, dengede tutmak isteyen sürtünme kuvveti de T var. O zaman denge sol sağa eşit olacağı için burayı kontrol ettiğimde cisme etki eden eylemsizlik de olmadığı için, yani hareket olmadığı için şunu yazabilirsin. Cisme etki eden merkezcil kuvvet T ip gerilmesi artı cismin oluşturduğu sürtünme kuvvetidir diyebilirsin. Yani aslında biz bu soruların hepsinde solu sağa eşitliyoruz ya da yukarıyı aşağıya eşitliyoruz. Başka hiçbir şey yaptığımız yok. Sadece bilmemiz gereken dönen cisme merkezden dışarıya doğru bir kuvvet etki eder. Cismin kütlesi ve zeminde sürtünme katsayısı varsa hareketin tersine de sürtünme katsayısı etki eder diyoruz. Hemen bir tane örnekle buna bakalım. Şekildeki düzlemde KL ekseni etrafında dönüyormuş ve ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğünü soru bana 64 Newton olarak vermiş. Ne demiştik? Dönen cisme merkezden dışarıya doğru bir merkezi kuvvet etki ediyor. Sürtünme de yok. Süper. O zaman T ip gerilmesinin tek bir sebebi var. Cisme etki eden merkezi kuvvet. Sürtünme olsaydı tersine sürtünmeyi işaretlerdim. Derdim ki T artı Fs eşittir merkezcil. Ama bu daha da basit hale getirilmiş bir soru. Hemen yerine yazalım. O zaman açısal hızı soruyor. Hop, açısal hızlı formülü kullanacağım. Yani T eşittir M omega kare çarpı V. Yani 64 eşittir M2 açısal hızının karesi çarpı 4. Açısal hızının karesi 2 çarpı 4 8. 64 bölü 8'den 8. O zaman açısal hızı 2 kök 2 radyan bölü saniyedir diyebilirim. Evet, işte bakın bu güzel bir soru tipi. Şimdi ben bu cismi belirli bir nokta etrafında döndürmeye başladığımda zaten uzaklığı x kadarken cisim tekrar dönmeye başlıyor ve bir miktar daha uzuyor. Yani şurası kadar daha uzuyor. Yani cisim artık dönme noktasından şu kadarlık uzaklıktan bir çembersel hareket yapmaya başlıyor. Dönerken yayı x bölü 2 kadar uzattığını söylemiş soru. O zaman diyorsun ki artık bu cismi çembersel hareket yaptırdığımda dönme noktasına olan uzaklığı artık x değil 3x bölü 2 kadar oldu. Ben bu cismi bu tarafa doğru germeye başladığımda yay bu sefer gerilmeye başlıyor. Gerilmeye başladığı için de yayda bir gerilme kuvveti oluşuyor. Bir yaydaki gerilme kuvvetini F eşittir K çarpı X ile buluyorum. Yani ben bunu döndürdüğümde merkezcil kuvvet yardımıyla yay geriliyor. Yani M omega kare çarpı R kadarlık merkezcil kuvvet K çarpı X kadarlık gerilme yapıyor. Bak önemli kısım. Tekrar ediyorum. Artık bu cisim X'ten değil, yani buraya yazacağım uzaklık 3 bölü 2x olacak. O kadarlık uzaklıktan dönüyor. Şimdi düzenleyelim. M W kare çarpı 3 bölü 2 x eşittir K çarpı x bölü 2. Yay ne kadar uzuyor değil mi? X bölü 2, oraya x yazmıyoruz. Yaydaki uzama miktarını yazıyoruz. Hop, düzenledik. Yay sabitini yani K'yı sormuş. K eşittir M çarpı W kare çarpı 3 kadar olacak. Evet, konik sarkaç kısmına geldik. Konik sarkaç aslında eğimli virajda formül olarak tamamen aynısıdır ama burada şuna dikkat edeceksiniz. Konik sarkaçta dışarıya doğru herhangi bir merkezcil kuvvet, merkez kaç kuvveti gibi bir şey gösterilmez. Konik sarkaçın serbest cisim diyagramında ipi geren kuvvet, ip gerilmesi ve ağırlık burada verilir. Çünkü ip gerilmesinin içerisinde zaten merkezcil kuvvet var. Yani aynı kuvveti iki kere yazamayız. Ama bu soruları çözerken başka bir pratik yöntem göstereceğim. Şuradaki açı genellikle bildiğimiz bilindik açı olarak veriliyor. Bu cismi şematize edersem aşağıya doğru ağırlığı, merkezinden dışarıya doğru bir merkezcil kuvveti ve şurada da bir ip gerilmesi oluşuyor. Burada üçgen oluşturacağız biz. Şöyle bir üçgen oluşturduğumuzda kenar özelliklerini bildiğimiz üçgenler için geçerli olacak. Hipotenüs kısmına T gelecek, taban kısmına merkezcil kuvvet gelecek, düşey kısmına da ağırlık gelecek. Burada bir benzetme yaparak kenar özelliklerinden bu soruları çok rahat çözebileceğiz. Yani bir önceki konuda öğrendiğimiz tanjant alfalı form işimize yarar. Yani V kare eşittir. Sürtünme yoksa tan alfa çarpı G çarpı R formülü işimize yarar ama üçgenle de çok rahat çözebiliriz. Evet arkadaşlar, kenar özelliklerini kullanarak çözeceğimiz hemen sorumuza geldik. 37, 53, 90 üçgenin özellikleri var. Yani şurası için 3K, 4K ve 5K değerlerini verdim. Ne demiştik hemen biz burada bir üçgen yaptığımızda şöyle üçgenimizi yaparsak, dik üçgen yaptığımızda burası T'yi, bu kısım bizim için merkezcil kuvveti, düşey olan bileşen de MG'yi gösteriyordu. Hemen değerlerini yerine yazarsam, yani ben merkezcil kuvvet için 3K, MG için 4K, işime yaramayacak ama T için de 5K değerini yazabilirim. Yani ben merkezcil kuvveti, Cismin ağırlığına böldüğümde, MG'ye böldüğümde 3 bölü 4 değerine ulaşıyorum. 3 bölü 4. Hemen yerine yazalım. M W kare çarpı R bölü MG eşittir 3 bölü 4 yapıyormuş. M'ler bak hop gitti. R'yi soruyor. Hemen R'yi yalnız bıraktım. R eşittir 3 çarpı G bölü burası için W kare çarpı 4'e eşit. Yerine yazıyorum. 3 çarpı 10 yani 30 bölü W kare 3'ün karesi 9 çarpı 4. Yani aslında 30 bölü 36 sadeleşirse 5 bölü 6 değerini verecek. Ama bunun yerine isteyenler bu biraz önce yazdığımız formülle de çözebilir ama V kare eşittir tanjant alfa çarpı G çarpı R'yi kullanırken V kareyi de W kare çarpı R kare diye açıp bunu tan alfa çarpı G çarpı R'ye eşitlemeli. Ya bu çok daha zahmetli. Bunu götürecek, R aşağıya gelecek falan, yani şu hale getirip uğraşmanızla ben istemem. Yani tanjant alfa çarpı G bölü W kare yapmanızı istemem. Yani üstteki çok daha rahat bir çözüm olacak.